Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yine Volkswagen Otokur'a geldim. İçeride çok güzel bir Arteon var. Ona bakacağız beraber. Gelin hep beraber inceleyelim. Burası Sakarya Otokur Volkswagen. Daha önce burada T-Road'u çekmiştik. Genelde bütün arabaları burada çekiyoruz. Şimdi gelin hep beraber Arteon'u inceleyelim. Arteon aşırı güzel duruyor. Şimdi artık arabamıza odaklanalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Anahtarımız. Bakın. Şöyle güzel krom bir anahtarımız var. Araç Volkswagen Arteon 2.0 TDI ve tam olarak 240 beygir. 240 beygir bir motora sahip ve 4x4 bu araç. Cidden çok iyi. Performansı şüphesiz çok iyidir. Ve tasarımı bakın Transformers gibi durmuyor mu ya? Aşırı farklı duruyor. Bu konuda çok farklı yani. Normalde Volkswagen çizgileri nasıldır? Hep böyle sabittir. Tasarımları hep aynıdır. Ama bu araçta tamamen farklı oluyorsunuz aldığınızda. Şimdi bu paralara başka araç tercihleriniz de var ama bu tasarım da olmuyor kesinlikle. Bilmiyorum, ben bunun tasarımına hayranım. Bir de bu ayrıca R line paket ya, ekstralar falan var. Aşırı güzel. Ve bunda bir opsiyon var. Şöyle jantları görüyor musunuz? Bak 20 inç. Birazdan bunlara detaylıca bakacağız. Şöyle ışık alan taraftan göstereyim ben size. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Tasarım konusunda bu şekilde. Hadi gelin her zamanki gibi videomuza başlayalım. Bu arada şu sarı renge bayılıyorum. Zaten çoğu takipçi bilecektir. Bir ara Golf kullanıyorduk. Sarı Golf'ü. Aşırı seviyordum o arabayı, sarı Golf'ü. Bu da aynı şekilde aynı renge, turmerik sarıya sahip bir araba. Şöyle her zamanki gibi farlarımızdan başlayalım. Baktığınızda LED farlarımız mevcut. Gördüğünüz üzere burada viraj aydınlatmalarını görüyorum. Sis farı yok. Bu araçlarda sis farı olmaz. Sis farı farın içine yerleştirilir. İçeride şimdi tuşu var, göstereceğim ben size. O tuşa bastığınızda farları indirir ya da ekstra bir far yakarak aşağıya aydınlatır. Bu tarz arabalarda sis farı göremezsiniz. Bakın far yıkama görüyorum. Bu da güzel far yıkaması var. Ve farlar viraja duyarlı dönebiliyor. Devam edersek şöyle yan tarafa bakayım. Yan tarafta park sensörü yok. Yani bu arabada otomatik park sistemi yok olduğunu anlıyorum. Bu alt tarafta böyle parlak siyahlar, parlak siyah detaylar var. Ve mesela şuraya baktığınızda burası böyle geçiş var. Ve böylece frenleri de çok rahat bir şekilde soğutuyor. Bu arabanın frenleri de farklı ayrıca. Ona da bakacağız birazdan. Ya ön panjur cidden çok güzel. Bu yeni tasarım diline uymuş. Şöyle aşağı doğru kıvrılıyor, görüyorsunuz siz de. Ben ciddi anlamda çok seviyorum bunun tasarımını. Yani daha iyi bir tasarım bilmiyorum ya. Volkswagen'de daha iyi tasarıma sahipleri var mı? Bence şu Touareg'den de daha güzel gözüküyor ya.
Güzelce size göstereyim. Büyük bir Volkswagen amblemi var. Şurada R line detayını görüyoruz. Bakın. Başka ön tarafta değinebileceğim yok. Kaputtaki şu çizgilere bakar mısınız? Yani şu çizgiler aşırı derecede kendini gösteriyor. Devam edersek şunu şöyle ben kenara alayım. Burada dursun. Ben size şöyle özelliklerini göstereyim. Belki okumak isteyenler olur. Ben size anlatacağım ama yine de durdurup bakmak isteyenler buradan bakabilirler. Şimdi burada 550 bin lira bir fiyat görüyorsunuz bu araç için. Bu araçta çünkü opsiyonlar var. Bu opsiyonların biri de jant. Şimdi bu arabanın fiyatı değişkenlik gösteriyor. Şimdi 490 bin liradan başlıyor opsiyonsuzları. Böyle çok dolu ekstra buna fazla da opsiyon olanları da 515 lira. Bu da tam onların arasında bir fiyat. Yani 490 bin lira ile 515 bin lira arasında değişiyor. Siz de arayıp Sakarya Volkswagen Otokur'u fiyat alabilirsiniz. Daha net fiyatlara o şekilde kavuşabilirsiniz. Artık çok fazla araç kalmamış yani bunlardan da. Bunlar da yavaş yavaş tükenecektir. Çünkü piyasada araba bulunmuyor biliyorsunuz. Sıfır araba bulmak epey zor. Baktığımızda ya şu detay bana çok güzel geliyor. Şöyle kaput, bildiğiniz komple kaput böyle çamurluğun üzerine binmiş şekilde. Çamurluk sadece şu kadar bir küçücük bir alanda. Bu da gayet farklı gözüküyor yani. O güzel görüntüsünün ve kaslı görüntüsünün altında bu yatıyor. Bak şöyle yandan göstereyim. Burası böyle kabarık şekilde. Gayet güzel duruyor. Burada bir R line kromlarını görüyorsunuz. Zaten bunlar hani standart ve kalitesi ama çok güzel ya, hissi falan. Şimdi bu jantlara bakalım. Bu jantlar övgü hak ediyor. Aşırı güzel duruyor. Mat bir kaplama var üzerinde ve frenler de bu araçta farklı. Frenlerin üzerinde böyle küçük küçük çizgiler var. Daha iyi fren tutmasını sağlaması için yapılmış. Ve bunda 245 35 R20 bir lastik bulunuyor. 20 inç lastikleri var 245 tabanlı. Gayet iyi çerçevesi camları görüyorsunuz. Kromlar falan. Şu krom böyle kalın yapılmış. Çok güzel. İçerisi biraz karanlık. Volkswagen'de biraz karanlık kalıyor buralar. O konuda kusura bakmayın. Hemen ben size tabii ki kayan sinyalimi yakayım. Bakın. Stopları daha iyi görmek için bir farları yakayım ben size. Bakın farları yakayım derken burada anahtarsız gidiş olduğunu gördüm. Şöyle otomatik konumunu alalım. Kontağımızı yarım yapalım. İçerideki ekranlar da yenilenmiş bu arada. Hepsine değineceğim ben size. Gelmişken şunu göstermeden gidemem ya. Evet. Çerçevesiz kapılara hayranız. Yani bilmiyorum, siz de benim gibi düşünüyor musunuz? Bence herkes seviyordur bu çerçevesiz kapıları. Bakın farları yaktım. Ya efsane gözüküyor farlarla. Şöyle uzaktan göstereyim ben size bir de.
Sanki ön camda film varmış gibi. İçerisi kapkaranlık zaten, göstereceğim. Film varmış gibi gözüküyor. Şimdi bak ben bize şunu göstereyim. Bak burada sis işareti, yağmur işareti görüyorsunuz. Yağmur işaretine bastım. Bakalım hangileri yanacak ekstra olarak biraz önce bakmıştık. Ben içeridekiler yanıyor diye biliyorum. Ve evet bakın. Şurada da ekstra farlar açıldı. Burada biraz önce farlar yanmıyordu. Şimdi buradan böyle aşağıya doğru vuruyor. Bu normalde bu viraj aydınlatması olarak geçiyor. Ama viraj aydınlatmasını bu sis farı yağmurlu havalarda ekstra görüş için de kullanabiliyorsunuz. Ben bunu sürekli açık giderdim büyük ihtimalle her yeri aydınlatsın diye. Aydınlatması çok daha güçlü olacaktır öyle olunca. Şimdi bir de arka tarafı inceleyelim. Arka tarafta direkt şu detay gözüme batıyor. İnce ince böyle ledler koyulmuş buraya. Ve arka stoplar. Şöyle önce size göstereyim. Şöyle stoplara detaylıca bakalım. Gibi pürüzsüz bir led kullanılmış. Herhangi bir çıkıntı, herhangi bir bozukluk yok. Gayet güzel. Dörtlülerimizi şöyle akıtalım güzelce bol bol. Şimdi oldu işte. Öndeki sinyallerimiz nasılmış bir bakayım, onu merak ettim. Öndeki sinyaller de şey gibi, Golf gibi aslında. Golf'ün böyle J olanları var ya, ona benziyor. Şu gürültüyü bir kapatalım. Ya içerisi çok güzel ya. İçerinin tek sıkıntısı işte Passat'a benziyor. Yani böyle bunun özgün bir olması gerekiyor. Dışarısı nasıl özgünse içeride de öyle olsaydı aşırı güzel olurdu. Şu detayı atlamayalım. Böyle bir spoiler kullanılmış ince çıta şeklinde. Gayet kaliteli duruyor zaten, bu orijinal R line paketle geliyor. Şimdi bunu biz taksak arkadaş şey duruyor böyle. Çakma duruyor. Anladın mı? Kötü duruyor. Ama bu adamlar taktığında 10 numara gözüküyor ya. Yani aynı tadı alamıyorum ben taktığımda mesela. Tabii ki elektrikli bagajımız var. Bu fiyat segmentinde olması gerekiyor kesinlikle. O büyük kollardan görebiliyoruz. Ben size şöyle bir ışık tutayım. Bagajın içi bu şekilde. Bir de altına bakalım. Altta neler varmış bakalım. Şöyle stepnemiz ince. Evet, ince bir stepnemiz bulunuyor. Ama yalıtım falan baksanıza 10 numara. Her tarafı kaplı. Şöyle alt taraftan rengini görüyorsunuz. Güzel. Bunlar hep yalıtım, ses yalıtımı için önemli. Paspaslarımızı buraya koymuşlar. Bagaj bu kadar. Zaten yeterli bir bagajı var. Arka tarafta egzoz kromlarını görüyoruz. Onlara detaylı değineceğim. Şöyle şurada ben size elektrikli bagajın düğmesini göstereyim. Hop. Vakumunu çekti. Problem yok. Şöyle yanaşırsak bakın burada fake egzoz kromlarını görüyoruz. Bunları da artık böyle egzozu görmek zor iş. Bundan bahsetmiştim zaten. Şimdi depoda da gösteririm size AdBlue'yu. Emisyon için bunların olması gerekiyor. Şurada 4motion yazısı en önemli şeylerden biri. Aşırı güzel olur. Bununla böyle dağ yolunda sürmek, karlı yollarda sürmek aşırı güzel olur. Şöyle depomuza bakalım.
Bakın burada AdBlue katkısını görüyorsunuz. Artık bu araçlarda AdBlue olmak zorunda. AdBlue dediğiniz şey üre. Birkaç arkadaş geçenki videoda sormuştu. Bu AdBlue'yu araç egzoz bölümüne püskürterek aracın emisyon değerini düşürüyor. Böylece çevreyi daha az kirletiyor ve Avrupa'da fabrikalara ceza yazılıyor bu emisyon değerlerinden dolayı. Bu şekilde AdBlue'yu kullanarak emisyonu düşürüyorlar ve cezalardan kaçınıyorlar. Artık yeni nesil arabalarda bu şekilde hep AdBlue'yu görüyorsunuz, dizellerde özellikle. Egzozların da olmaması sebebi aslında egzozları koymak oraya çok büyük masraf değil. Onun da sebebi arkadan çıkan egzoz gazının arkasından gelen aracın içine girmemesi için, zararlı olmaması için yere doğru püskürtüyor egzoz gazını. Bu sebeple yapılıyor. Cam tavanı görüyoruz. Cam tavan standart Golf'te, Passat'ta ne varsa aynı cam tavan bunda da var. Aynı boyutta, aynı genişlikte. Alt tarafta kromları görüyorum. Jantlar beni bitirdi ya. 20 inç jant efsane duruyor ya. Bir de bunda adaptif şasi var. Sertleştirip yumuşatabiliyorsunuz. O yüzden bu 20 inç normalde bir süspansiyonlu bir araca koyulsa içeride duramazsınız. Patırtıdan, kütürtüden yani hiçbir şeyde konfor kalmaz. Ama şimdi bunda alacaksınız konfor moduna. Çok rahat gideceksiniz. Dışarıda bahsedeceklerim bu kadar. Şimdi gelin içeriye geçelim. Bir de içerideki detaylara bakalım. İçerisi biraz karanlık, bu konuda kusura bakmayın. Olabildiğince ben size ışık tutarak anlatmaya çalışacağım. Anahtarımı ben içeriye bırakayım. Şöyle koyalım. Bu da makyajlı Passatlarda taşınan özelliklere sahip. Onu söyleyeyim size. Hani bu şimdi Arteon makyaj gelmedi diye buna güncellemeler gelmemiş olmuyor. Bu araca da güncellemeler gelmiş. Göstereyim ben size detaylarını. Mesela Type-C yoktu. Type-C gelmiş en basitinden. Ekran değişmiş. Şimdi içeride hepsini göstererek anlatırım. Buraya bakarsak buradaki plastiğin kalitesi Passat'la birebir aynı. Yumuşaklığı birebir aynı. Ama şuraya geldiğimizde işler değişiyor. Burada çok güzel bir doku var. Ve elinize geliyor bu doku. Hissedebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Böyle yani karbonumsu bir doku. Şurada deri kullanılmış. Burada bir plastik malzeme kullanılmış. Keşke burası deri olsaydı. Ama şurası deri ve çok güzel bir deri. Cam ayarları birebir Passat. Bagaj açmayı. Bagajı buradan da açabiliyoruz aynı şekilde. Şöyle. Mesela arkadan açtığınızda uyarı vermiyor. Buradan açtığınızda uyarı veriyor. Burada çok güzel böyle R-Line krom var. Bak göstereyim ben size. Hissiyatı çok güzel ya. Ama bunun böyle üzerindeki jiletini sökmemek lazım. Çizilmemesi için. Ben çizilirse çok üzülürdüm. Burası içi pütürlü. Bizim araçlarımızdaki gibi, Passat'lardaki gibi. Şuraya baktığımızda şimdi Passat'ları kıyaslıyormuş gibi düşünmeyin. Hani ortak malzemeleri söylüyorum sadece. Çok güzel yapmışlar ya. İçi böyle kadife. Bu bizde de kadife aynı şekilde. Bunda problem yok. Ama ben şu mücevher gözü gibi görüyorum burayı ve çok hoşuma gidiyor burası. Böyle bir ellemeniz lazım. Küçük, her tarafı böyle kadife kaplı falan. Tamamen özenilmiş hissettiriyor. Burada ambiyansı görüyoruz. Şurada şöyle dokulular devam ediyor. Bu komple böyle devam ediyor. Park sensörünün tuşu burada. Bizim araçlarda olduğu gibi. Şimdi bak mesela kontağı bir açalım.
Konsolumuza elektrik gelsin. Gayet güzel yeni ekran var. Bu yeni araçlarda bulunan ekran buraya da gelmiş. Mesela temalarını değiştirebiliyorsunuz. Bunun detayına inmeyeceğim. Çoğu videoda bunun mesela T-Roc videosundan izleyebilirsiniz. Aynı ekran çünkü. Hiçbir farkı yok. Bunların rengini değiştirebiliyoruz. Ayrıca buradaki ambiyansların rengini de değiştirebiliyoruz. Burada kara basıyorsunuz. Burada ayarlardan ambiyans aydınlatmasına girdiğinizde bunların şöyle göstereyim ben size, bakın sarı, beyaz, mavi olarak renklerini değiştirebiliyorsunuz. Mavi güzel duruyor. Maviye geçelim. Ekstra olarak da bunların gizli özellik açarak da renklerini değiştirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. O değil de buradaki arabanın direksiyonuyla buradaki tutmuyor. Ayarlamamışlar. Ayrıca bunda da gesture kontroller var. Bu teyip yeni teyip. Makyajlı Passat'larda çıkan teyiplerden. Mesela onu ben size nasıl göstereyim? Radyoya geçelim. Radyoda mesela kanalları gesture kontrol diyorlar bunlara, hareket kontrolü. Onunla değiştirebiliyoruz. Bir sunroof açayım, belki biraz daha ışık fazla girer içeriye. Çünkü bayağı karanlık. Şöyle sunroofumuz bakalım nereye kadar açılacak. Aynı bizimkiyle aynı olacağını düşünüyorum. Sunroof perdesi manuel. Çünkü diyorum ya hani bu şimdi standart bir sunroof olduğu için bütün arabalara aynı sunroof koyuyorlar. O içeriye biraz daha ışık geldi ya. Vallahi güzel oldu ha. Tamam. Radyoyu bizimkine geçirelim. Mesela radyoda aynı şekilde istasyonların listesinden de resimlerini falan görebiliyorsunuz. Ya bu resim özelliğini kendi teybimde olmasını çok isterdim ya. Mesela şuraya güzel bir radyo koyalım. Bir ses sistemine bakacağım, merak ediyorum ama şimdi bayide olunca çok fazla sesini açamıyorum ya. Mesela ses sistemini buraya alayım. Evet işte bu. Olay bu. Çok seviyorum. Ayrıca mesela medyanızda USB taktığınızda da eğer ki resim gözüküyorsa, şarkının resmi gözüküyorsa o da buraya geliyor. O konuda da güzel oluyor. Bu araçta mod tuşu mevcut. Mod tuşundan bakın modlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Comfort, normal, Sport, Eco, bu klasik mevzuların hepsi var. Individual'da da kendi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela bunun ayarlarında neler varmış ona bakalım. DCC var. DCC ne demek? Dinamik şasi kontrol var bu araçta. Ve bunun derecesi mesela direkt Comfort Sport diye değil. Yani böyle Comfort'la normalin arasında da isteyebilirsiniz. Normalle Sport arasında da isteyebilirsiniz. Mesela o ince detayları da koymaları güzel. Bir de ekstra mesela Sport'un da ilerisi var. Daha da sertleştirme var. Ben bunu çok merak ediyorum. Yani bir sürüşte mesela test arabası olsa bakardık ne kadar sertleşiyor acaba, onu hissetmek isterdim. Direksiyonu mesela Sport normal diye ayarlayabiliyorsunuz. Tahrik dediğim gaz pedalının hassasiyetini arttırıyor. Motor sesi varmış bu araçta. Demek ki yapay bir ses veriyor. Işık asistanlarını mesela sport alabiliyorsunuz. Bu sefer farlar çok hızlı dönüyor. Bir anda hızlanıyor. Virajlarda daha aktif şekilde çalışıyor. Klima sistemi normal ve sıfırlama var. Bu şekilde buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Devam edelim. Klima ayarları klasik. Ayrıca bunda ısıtma var. Şu ısıtmayı açayım bakayım. Hafiften ısıtacak mı şimdi ya, bir görelim. Şu farlarımızda da bak o ekstra sizi görebilecek misiniz? Bir deneyelim bakayım. Bak sağ tarafta yandı. Şu yeni Arteon yazan yer var ya, bak oraya dikkat et altına. Bak şimdi orayı kapattım. Hafif hafif sönecek orası. Hop azaldı. Gördün mü? Bak şimdi bir daha açıyorum. Hop oraya aydınlattı. İşte onları yaparak yağmurda daha iyi bir görüş sağlıyor. Direksiyona gelelim. En güzel yeri bu arabanın direksiyonu. Şu gene böyle yuvarlak, toparlak bir direksiyon. Direksiyon üzerinde yeni tuşlar var. Mesela asistan tuşu var. Ama bunda asistanlar sınırlı. Yani hız sabitleme sınırlayıcı olarak iki tane asistan var. Normalde ACC falan olsa buradan ayarlayabiliyorsunuz şerit takip olsa. Burada View tuşu var. View tuşu da aynı şekilde yeni araçlarda geliyor. R-Line'ın şu amblemi. Bunu sonradan yapıştırıyorlar ya, yani hiç alakası yok bunda. Çok güzel ya. Şöyle küçük detaylara ben bayılıyorum ya. Beyaz dikişler kullanılmış. Direksiyonun bakayım sertliğine iyi, güzel, yumuşak ya. Çok aşırı sert değil. Yani tamamen kokpit olduğunu hissediyorum. Ama ekran biraz küçük kalıyor işte ya. Bu standart şimdi. Standarta binmiş bir ekran. Eski ekran daha büyük. Ona emin olabilirsiniz. İşte bunun güzelliği temalarının olması, renklerinin değişmesi. Devam edelim. Burada bir gözümüz var. Kapaklı değil. Burası sanırım eskiden kapaklıydı. Bunun kapağını kaldırılmış aynı Passat'taki gibi. Bir Type-C giriş var. Artık araçlar Type-C'ye dönüyor. Anahtarsız çalıştırmayı söylemeye gerek yok. Start stop tuşunun iptali burada. Burası da aynı şekilde çoğunuzun bildiği gibi Passat'ın kayar gözüyle aynı. El freni, işte auto hold, bunlar hep klasik. Şu gözümüze bakalım ama şu gözün üzerindeki şey çok güzel. Derisi çok güzel. Onun içi de aynı ve Type-C giriş mevcut. İçerisi bu şekilde. Şöyle torpidosuna devam edelim. Torpidosu aynı ya. Hiçbir fark yok. CD girişi yok bunda. Artık CD girişi kaldırılmış. Şöyle. SD kart girişi de yok anlaşılan. Artık bunlara koyulmuyor. Koltuğunu göstereyim. Bakın burada böyle karbon deseni verilmiş bir koltuk tasarımı var. Ve gayet güzel duruyor. Ortaları deri, yanları böyle nappa deri diye geçiyor bu koltuk. Ve mesela baldır ayarı da var. Şöyle baldırını da uzatabiliyorsunuz. Koltuklara bayıldım ve masaj var bu koltuklarda. Tamamen konforlu bir şekilde gidebilirsiniz. Ben koltuğu kendime göre ayarlayayım. Şöyle biraz daha öne gitmem lazım. Güzel. Bu şekilde iyi. Bir arkasına oturalım. Sunroof'u görüyorsunuz. Ya şimdi bu arkada bunlar da biraz basık oluyor ama yine de bayağı iyi ya. Vallahi çoğu böyle kupe görünümlü arabadan güzel. Zaten arka koltuk genişliği falan çok iyi. Onunla ilgili problem yok. Ben 1.80 boyundayım o halde bu şekilde. Onunla ilgili problem yok. Arka taraf böyle inik diye düşündüm ama bu bayağı iyi yani, şu anda hiç problem yok. Rahat dersiniz. Tavanı siyah. O biraz karanlık gösteriyor sadece tavan siyah olduğu için ama bu arabanın da tavanı siyah olmayı hak ediyor. Spor bir araba. Şöyle ambiyanslar daha çok belli oldu. Arka tarafta da devam ediyor.
Bu şekilde arkada klima ayarı yok çok garip bir şekilde. Bak bu arada klima ayarı koymamışlar. Bunu ben pek anlamlandıramadım. Burada bir 12 volt çıkış var. Sadece arka tarafa havalandırma koymuşlar. Evet, her şeyde değindim diye düşünüyorum. İnerken şu gözüme çarptı. Bak böyle pütürlü görüyor musun? Çamurun içi pütürlü. Yani ses yalıtımı bayağı iyi olacaktır. Evet, ben size Arteon'u böyle kısaca anlatmaya çalıştım. Yani ileride sürüşe test arabası gelir mi bilmiyorum. Bunlar fazla test arabası olmuyor. Pahalı araba oldukları için. İnceleme videosundan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.